Kurban bayramında kes bir koç, dolabına koy, ye afiyet olsun, ben senin günahlarını affedeyim diyorsa Allah, biz bunda abartı göremeyiz. Benim bir kurbanımla cennete girilmez diye düşünemeyiz. İşte burada şeytanın işlevi devreye giriyor. Bir kurbanla Allah senin otuz senelik, kırk senelik günahlarını affedeceğine söz veriyor. Ama sen kurban kesmeye giderken ütülü pantolonunu bile çıkarmıyorsun. Eziyete girmek istemiyorsun. Sadece uzaktan seyrediyorsun. Zaten onu bir gelenek düzeyinde görüyorsun sen. Benim günahlarımın affolacağı müthiş bir iş bu. Bir kurban kesmek ama hac gibi bir şey, Ramazan gibi bir şey, Kur'an hatmetmek gibi bir şey diye düşünmüyorsun. Aslında senin otuz senelik günahlarını temizlemeye müsait bir iş iken o, senin gözünde düşük olduğu için melekler ona o işi yaptırtmıyorlar. Kurban kesiliyor, koç boğazlanmış oluyor, senin günahların yerinde duruyor. Sen böyle bir istekte bulunmuyorsun Allah'tan zaten. Bütün ibadetler için geçerli bu.